Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda C S C coinleri nasıl cüzdan atacağımızı anlatacağım. Arkadaşlar bilindiği üzere C S C coinler e, swap işlemi gerçekleşecek. Bu yüzden C S C coinlerimizi mutlaka cüzdana taşımamız lazım. Aksi takdirde e, C S C coinlerimizin değeri sıfıra düşebilir. Öncelikle arkadaşlar Google Play'e giriyoruz. Aramada Casino Coin Wallet yazdıktan sonra arkadaşlar bekliyoruz. Şu anda yüklüyor. Açıyoruz. Arkadaşlar buradan yeni cüzdan diyoruz. Çıkan ekrandaki tiki seçip continue diyoruz. Arkadaşlar burada e-mail adresimizi yazıyoruz. Altına da unutmayacağımız altı haneli bir pin yazıyoruz. Continue dedikten sonra arkadaşlar lütfen ee, burada bir Burada bir on iki hanelik bir kelime adresimiz var. Arkadaşlar bu on iki tane kelime kesinlikle ama kesinlikle e, bir yere yazıp not edin. Aksi takdirde bunlardan birini unutursanız ya daha doğrusu bu on iki kelimeyi kaybederseniz e, varlığınızı daha geri alamazsınız. Bu önemli bir konu. Bunu lütfen S S almayın. E, bilgisayarda resim olarak kaydetmeyin. Bunu mutlaka ve mutlaka bir kağıda yazın. Evet. Kopyaladığımı söylüyorum buradan. Evet arkadaşlar onuncu sıradaki kelimemizi yazıyoruz. Üçüncüyü yazdıktan sonra devam ediyoruz. Cüzdanımızı açıyoruz. Login diyoruz arkadaşlar. dört haneli pinimizi yazıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda cüzdanımıza girdik. Arkadaşlar dediğim gibi on iki hanelik kelimemizi kesinlikle ama kesinlikle kaybetmiyoruz. Şu anda cüzdana girişimiz başarılı. Arkadaşlar şu an şimdi de bittrue borsasına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ben zaten öncesinden e, Bitrue'de açmıştım hesabımı. Arkadaşlar buraya buraya e, cüzdanımızdaki adresi yazacağız. Onu da şuradan yapıyoruz. E, wallet kısmına gelip Şuradaki kelimeyi, adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Atacağımız adrese yapıştırıyoruz. Tak adresimiz yok. Burada da arkadaşlar kaç tane göndermek istiyorsak atıyorum iki bin tane, bin tane fee var yalnız. Hepsini göndermek istiyorum arkadaşlar. Pin kodumu da yazıyorum buraya. Ee, bu pin kodu benim bitrue'de kullandığım pin kodu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar withdraw C S C dediğim anda benim buradaki varlıklarım e, cüzdana gelir. Arkadaşlar bu cüzdanda swap işlemi olduktan sonra coinlerinizi tekrar bittrue borsasına çekebilirsiniz. Ee, dediğim gibi yalnız eğer bunu çekmeyecek olursanız e, varlık ağınız yanabilir, değersizleşebilir. Ya bunu miktarınız az ise borsada satın ya da adetli ise mutlaka ama mutlaka bu cüzdana gönderin. Buradan withdraw C S C dediğim anda arkadaşlar e, benim coinlerim buraya düşecektir. Arkadaşlar ilk videomuza özel şanslı beş kişiye elli bin adet I N N B C coin dağıtacağız. Çekilişe kaydolmak için arkadaşlar videomuza abone olup beğeni yapıp ve herhangi bir yorum yaparsanız çekilişe tamamen katılmış olursunuz. Çekiliş sonuçlarını arkadaşlar bir sonraki videonun sabit yorumunda bulacaksınız. Herkese iyi şanslar dilerim. Hoşça kalın.